Ay Allah sen öldün. Bu bizim şey nerede?
Ne?
Ne kadar işte. Kap kap beyaz kap.
Valla buralar içinde işte yoksa birinde patates var. Burada.
Abi boyut iyi mi?
Büyük değil mi?
Kesim altı ya.
He bence. De bence sulu yememiz patates.
Keyfine bak. Sen yiyeceksin ha.
Neyi ben yiyeceğim?
Yemeği.
Nasıl ben yiyeceğim? Ben yiyeceğim tamam da böyle küp küp doğranmaz mı?
Sen ne yemeyeceksin mi? <laughs> He? Küp küp işte.
Küçük küçük sulu yemeklere.
Ya bunları doğrayacağız. Bunlar daha eriyecek ha.
Ne yap bakalım.
Ben gene şöyle yapayım sana. Sen canın keyfin nasıl istiyorsa öyle yapacağım.
Hepimiz yiyecek. Tek ben mi yiyeceğim sanki?
Ya hepimiz dediğim kaç kişi? Üç kişi.
Üç kişi hepimiz yiyeceğiz.
İstersen diğerleri gitti o. Her yerin dibine gitsinler. <laughs> Yemek yemesinler bunlar. <laughs>